Burun ve sinüs bölgesinde oluşan tümörel oluşumlarda kişilerin en sık karşılaştığı semptom burun tıkanıklığı ve kanamadır. Burnunuzdan tek taraflı tekrarlayan kanamalar olduğunda buna sebep olabilecek bir kitle varlığının mutlaka uzman doktorunuza başvurarak araştırılması gerekmektedir. Yapılan tetkiklerde burun ve paranazal sinüs bölgesinde herhangi bir tümörel oluşumuna rastlandığında öncelikle buradan doku biyopsisi alınarak tanının konulması, ardından uygun görüntülemelerin yapılarak, radyolojik görüntülemelerin yapılarak tümörün yaygınlığının saptanması ve uygun tedavi seçeneğinin ortaya konması gerekmektedir. Cerrahi olarak rezeke edilebilir tümörlerde ardından tümörün patolojik tipine göre radyoterapi ya da kemoterapi şeklinde ek tedavilerin eklenmesi gerekebilmektedir. Unutulmaması gereken konu ise bu tür şikayetleri olan hastaların bu şikayetleri önemsemesi ve erken dönemde doktora başvurması. Erken tanı ve tedavi tüm hastalıklarda olduğu gibi burun ve paranazal sinüs tümörlerinden de hayat kurtarıcı olabilmektedir.